Yut oğlum, yut. Kulağına da sok iki tane. Ha, oraların boş kaldı.
Amca fıstık tadı geliyor ya. Çok güzel baklava bu. Fıstık tadı geliyor. Almanya'da böyle bir şey yok. Sen de biliyorsun, sen de biliyorsun. Var mı? Yok. Biliyorsunuz siz de.
Beço bir dur ya.
Evet. Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Hoş bulduk abi.
Ben şunu uzatayım. O pis bu el.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye getirdik.
Eyvallah. Buyurun siz devam edin.
Bu sizin. Size aldık Rıza abi ama ben yemeyeceğim bunu, tamam mı?
Sağ ol kardeş. Benim aram yoktur zaten tatlıyla. Sen devam et.
Hele bir düğün olsun, tamam mı Rıza abi? Siz Almanya'ya gelin, ben sana Berlin'e yedireceğim. Çilekli var, kremalı var. Çok seveceksin sen.
İnşallah, inşallah. Her şeyin bir zamanı var.
Ayşe nasıl istiyorsa öyle olsun değil mi?
İster, Ayşe ister. Baş başa olmak ister, yemeğe gitmek ister, akşam yemeğine gitmek ister. Baş başa seninle yemek yemek ister Ayşe, niye istemesin? Sen kadınları bana soracaksın, tamam mı? Kuzen, sen bak bu işleri pek iyi bilmiyorsun ha. Sen kadınları bana sor.
Rıza abi sen uygun görmüyorsan yemek falan gerekmez abi.
Görür. Rıza abi görür, uygun görür. Değil mi Rıza abi? Çıksınlar yemeğe gençler. Yemeğe çıksınlar ya, nedir yani? Şu Rıza abinin sen tatlılığına bakar mısın ya Ömer? Nasıl tatlı ya, nasıl sempatik, nasıl yakışıklı. Rıza abi sen var ya, Almanya'da olsan kızlar seni hep kaçıracak ha.
Oğlum bir sus. Ya bir zevzeklik yapma. Büyüklerin varken sen ne anlarsın?
Amca zevzeklik değil ya, ben iletişim olsun arasında diye yani. Yoksa benim haddime değil tabii yani.
Bakarız bir düşünürüz kardeş.
Rıza abi bak sana ne getirdim ha. Aç ağzını aç. Rıza abi aç. Fıstıklı baklava yiyeceksin ha. Çok seveceksin.
Yok sağ ol.
Rıza abi vallahi bayılacaksın ya. Al hadi aç ağzını Allah aşkına.
Eyvallah.
Rıza abi böyle baklava bulamazsın ha.
Ben bir çay koyayım.
Sen ne oldu ya? Sinirlendi mi?
Oğlum bir sus, bir sus.
Bak sen tamam demeden ben susmam ya. He? Bak şu çocuklar yemeğe gitsin, gençler yemeğe gitsin Rıza abi. Sen tamam demeden susmam da susmam. Ömer ile Ayşe yemeğe gitsin. He? Ne dersin? Yoo.
Durun! Durun! Bu nişan yapılamaz. Düğün zaten söz konusu bile değil lan.
Ne diyorsun oğlum sen?
Abi büyük bir komplonun içindeyiz. Bu adam evli evli. Bu adamın Türkiye'de bir karısı bir de çocuğu var. Bu Ayşe'yi kuma olarak istiyor kendine.
Kuma ne demekti ya?
Ne diyorsun oğlum?
Al bak.
Bu ne lan? Ver. Bu kim oğlum?
Onu geç ya, mahalleden bir arkadaş.
Mahalleden. Çok ters o bir abi. Abi bak orada biraz bulanık çıkmışlar da. Çocuk onun yani ama nasıl da güzel bir çocuk ha. Bundan çıkmamış gibi.
Bak bakalım ne bu?
Doğru mu bunlar?
Aha. Ne gülüyorsun lan?
He. Herife bak bir de eğleniyor ya karşımıza. Çok mu komik oğlum?
Ne tane? Ne?
Toplarıma.
Doğru. Fotoğraftakiler benim oğlum ve annesi. Ama manevi oğlum. Yani manevi evlatlarımdan birisi. Hatta siz ikiniz bulmadan ben diğerlerini de göstereyim. Bak bu Nihat, bu Merve, bu da Cenk. Ne ailesini ne hayatlarını seçebilmiş abi bu çocuklar. Her birinin trajedisi ayrı. İşte küçüklüklerinden beri ya böyle şeyler de söylenmez ama ben işte masraflarını karşılamaya çalışıyorum. İşte vakit buldukça etkinlikler yapıyoruz. Hatta Cenk çok büyüdü abi. Beraber futbol maçı falan yaptık. Seni de tanıştırırım istersen bir gün.
Hadi ben safım. Ben yedim. Hadi Erkut abim salak. Hadi o da yedi. Rıza abim geri zekalı mı? Kahve komple mal mı yani?
Söylenmez olur mu oğlum? Esas bunları söyleyeceksin. Söyleyeceksin ki insanlara yüreklendireceksin. Güzel adamsın mesela.
Estağfurullah abi. Yani olması gereken bu.
Gel lan bir sarılayım sana gel. Helal. Helal kardeşim.
Hey ulan ya şuraya bak ya. Bana bir kere böyle sarılmadın be.
Ulan bir çöpe faydan mı dokundu be?
Benim ha? Ben kendim dışında her şeyi düşünürüm.
Patladık mı abi?
Patladık. Baklava kimden?
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?